Yıllardır gezmek istediğim Çanakkale'deyim. Okul hayatım boyunca en büyük özlemim yüz binlerce şehidimizin yattığı Çanakkale'yi gezmekti. Marmara ile Akdeniz'i birleştiren Boğaz ve kıyısında kurulan kent aynı isimle anılıyor. Çanakkale ismi Fatih Sultan Mehmet döneminde Anadolu yakasına yapılmış Çanakkale'sinden geliyor. Kordon boyunca dolaşırken gözlerim geçmişten izler taşıyan evler arıyor. Modern binalarla dolmuş kent merkezindeki saat kulesini görünce rahatlıyorum. Ayvalık taşından yapılmış kule 1897 yılında bir İtalyan tüccar tarafından inşa ettirilmiş. Saat Kulesi'nin arkasındaki sokaklar yeniden düzenlenmiş ve eski binalar restore edilmiş. Kent meydanındaki parkta bulunan Atatürk Anıtı, Çanakkale'nin seramik varlığını simgeleyen anıt ve büyük top ilk bakışta dikkat çekiyor. Valilik binasının tam karşısında bulunan alanda ünlü Troy filminde kullanılan at heykeli var. Çelik çerçeveden yapılmış ve fiberglassla kaplanmış heykel geçici olarak bir süre burada kalacak. Çeşitli dönemlere ait 9 katmandan oluşan Truva Antik Kenti'ne ait birçok eser Çanakkale Müzesi'nde sergileniyor. Salonlarda yer alan antik döneme ait kalıntılar, kabartmalar ve seramikler, Çanakkale'nin tarihin her dönemindeki zenginliğini yansıtıyor. Cam vitrinlerdeki muhteşem minik heykeller büyük hayranlık uyandırıyor.
Müzenin en etkileyici bölümü taş lahitlerin bulunduğu salon. Antik dönemin ölü gömme geleneklerini, cenaze merasimi ve veda sahnelerini yansıtan kabartmalar insanı hayran bırakıyor. Bir başka lahit üzerinde ise at ve Heros konuları betimlenmiş. Burası girişinde 30 yıl önce yapılmış tahta atın bulunduğu Truva Antik Kenti. Çanakkale'ye 30 kilometre uzaklıktaki kentin tarihi milattan önce 3000 yıllarına kadar dayanıyor. Burada yıkılan kentin üzerine bir yenisi yapılmak suretiyle 9 ayrı döneme ait kalıntılar bulunuyor. Mitolojiye göre Paris'in güzel Helen'i kaçırmasıyla başlayan ünlü Truva Savaşları'nın 7. katmana rastladığı belirtiliyor. Kazı çalışmaları devam eden kent dünyanın en önemli arkeolojik alanlarından birisi olarak kabul ediliyor. Çanakkale Asos yolu üzerinde bir başka Truva kentine daha rastlıyorum. Burası M.Ö. 310 yıllarında önemli bir ticaret merkezi olmuş İskender Truvası. Çanakkale'nin antik dönemine ait gezintimin son durağı Gülpınar köyündeki Apollon Smintheus Tapınağı. İlyada destanının birinci bölümü burada geçmiş. Çanakkale gezimin en önemli günü. Çanakkale Savaşları'nın geçtiği Gelibolu Milli Parkı'nı görmek için feribotla Eceabat'a geçiyorum. Beni karşılayan ilk görüntü Necmettin Halil Onan'ın Gelibolu dağlarına nakşedilmiş Dur Yolcu diye başlayan şiiri. Ünlü şair bana şöyle söylüyor. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Eceabat'a indikten sonra sahil yolunu takip ederek Kilitbahir'e doğru yola çıkıyorum. Denize vurulan kilit anlamına gelen Kilitbahir Kalesi 1462 yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılmış. İç kale 7 katlı ve her katta değişik sayıda hücreler bulunuyor. Kanuni Sultan Süleyman döneminde bu yapıya kule ilave edilmiş. Kilitbahir'den ayrıldıktan sonra Boğaz kenarında namazgah tabyaları olarak bilinen 40'tan fazla top bataryası kalıntısı yer alıyor. Biraz ileride Çanakkale Savaşı'nın efsanelerinden Seyit Onbaşı'nın heykeli bütün heybetiyle karşıma çıkıyor. Seyit Onbaşı anıtının ardındaki tepede Rumeli Mecidiye bataryası ve anıtı var. Gelibolu Yarımadası'nın ucunda ve Çanakkale Boğazı'nın girişinde Çanakkale Şehitleri Abidesi yer alıyor. Çanakkale Savaşları'nda bu cennet vatanımız için can vermiş 253 bin şehidimizin anısına yapılmış. Kimi Azerbaycan'dan, kimi Bağdat'tan, kimi Balıkesir'den. Ama hepsinin adı da Mehmet. Hepsi birer Mehmetçik. Şehitlerimizin mezarlarıyla oluşturulmuş ay yıldızı görünce Mehmet Akif'in Çanakkale şehitlerine şiirini hatırlıyorum. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Anıtın karşısında Çanakkale Savaşları'nı simgeleyen büyük kabartmalar var. Çanakkale Şehitleri Abidesi tavanına resmedilmiş Türk bayrağı ile birlikte bütün heybetiyle adeta Orhan Şaik Gökyay'ın şu deyişlerini haykırıyor. Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Çanakkale Şehitleri Abidesi'nden sonra Seddülbahir İlk Şehitler Anıtı'na ulaşılıyor. Çanakkale Savaşları'nda ilk olarak can veren 86 şehidimizin anısına dikilmiş. Burası Cephanelik Şehitliği olarak da isimlendiriliyor. Seddülbahir Köyü'nün yanındaki Ertuğrul Koyu'nda işgal kuvvetlerinden hayatını kaybedenlere ait anıt ve mezarlıklar var. Bunun tam karşısındaki tepede ise Yahya Çavuş ve arkadaşlarının siperleri ve şehitliği yer alıyor. Bu kahramanlarımızın anısına dikilen anıttaki şu ifadeleri okurken ağlıyorum.
Bir kahraman takım ve de Yahya çavuştular. Tam 3 alayla burada gönülden vuruştular. Düşman tümen sanırdı bu şaheser erleri, Allah'ı arzu ettiler, akşama kavuştular. Bu topraklarda sadece 250 bin Türk şehidi yatmıyor. Bir o kadar da belki niçin savaştığını bile bilmeyen yabancılar hayatını kaybetmiş. Burası İngiliz, Avustralya ve Hindistan kuvvetlerine ait 20 bini aşkın kişinin anısına dikilmiş Helles anıtı. Burası Zığındere çarpışmalarında hayatını kaybeden 10 bin şehidimizin anısına yapılmış Nuri Yamut anıtı. Bu topraklarda dolaşırken yüz binlerce şehidimizin manevi varlığını her an hissediyorum. Ürperti ve heyecanla dolaştığım bir şehitliğimiz daha, Sargı Yeri Şehitliği. Mezar taşlarında 60 subay ve 300 er olmak üzere 360 şehidimizin isimleri var. Ruhları şad olsun. Bu gördüğünüz ıssız vadide her ağacın ve her taşın altını biraz kazdığınızda binlerce genç şehidin kemikleri bulunmaktadır. Mart ve Nisan yağmurlarında bunlar ortaya çıkar. Sembolik mezarlarda derelerden ve vadiden toplanan şehit kemikleri vardır. Sargı yeri şehitliğinden sonra Son Ok anıtını ziyaret ediyorum. Burada verilen mücadele Alçıtepe zaferini kazandırmış. Burası Avustralya kuvvetlerinin yoğunlukla saldırıda bulunup kayıp verdiği Anzak koyu. Onlar için en güzel sözü Türkiye'mizin kurucusu, en büyük kahraman Mustafa Kemal Atatürk söylemiş. Uzak diyarlardan evlatlarını bu savaşa gönderen analar, gözyaşlarınızı dindirin. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve huzur içinde rahat rahat uyuyacaklardır. Onlar bu topraklarda canlarını verdikten sonra artık bizim çocuklarımız olmuşlardır. Mücadelenin sürdüğü tepelerde bu savaşların önemini anlatan birçok büyük anıt yazılar bulunuyor. Binlerce şehit verdiğimiz siperler büyük bir işgale direndiği gibi tabiata karşı da direniyor ve bize tarihten önemli mesajlar veriyor. Tepede Anafartalar Kumandanı Mustafa Kemal Atatürk'ün anısına dikilmiş bir anıt var. Atatürk'ün Çanakkale savaşlarını anlatan şu sözlerini hatırlıyorum. Karşılıklı siperlerimiz arasında mesafemiz 8 metre. Yani ölüm muhakkak, muhakkak.
Birinci siperlerdekiler hiçbiri kurtulamamacasına tamamen düşüyor. İkincidekiler onların yerine gidiyor. Fakat ne kadar gıpta şayan bir itidal ve tevekkülle biliyor musunuz? Öleni görüyor, 3 dakikaya kadar öleceğini biliyor, en ufak bir fütur bile göstermiyor, sarsılmak yok. Okumak bilenler ellerinde Kur'an-ı Kerim cennete girmeye hazırlanıyorlar. Bilmeyenler kelime-i şehadet çekerek yürüyorlar. Bu, Türk askerlerindeki ruh kuvvetini gösteren şaşılacak ve övülecek bir misaldir. Emin olmalısınız ki Çanakkale Muharebesini kazandıran bu yüksek ruhtur. Bu savaşlarda tümüyle şehit olan 57. Alay şehitliğine girerken bunları düşünüyorum. Canlarını vererek bize bu vatanı bağışladıkları için onlara minnettarız. Ruhlarınız şad olsun. Çanakkale Savaşlarına ait bazı hatıralar bölgedeki Kabatepe Tanıtma Merkezi'nde sergileniyor. Topraklardan çıkan bomba parçaları, metal eşyalar, şehitlere ait künyeler ve benzerleri o günlere ait önemli ipuçları taşıyor. Havada çarpışmış ve birbirine yapışmış mermiler, Çanakkale muharebelerinin ne kadar çetin geçtiğini gösteriyor. Gelibolu Milli Parkı'ndaki gezintimin sonuna geldiğimde artık Çanakkale Savaşlarını ve bu vatanın kıymetini daha iyi anlıyorum. Bize bırakılan bu emanete bundan sonra daha sıkı sarılacağıma söz veriyorum. Eceabat'tan Çanakkale'ye dönmeden önce Bigalı köyündeki Atatürk evini ziyaret ettim. Atatürk Çanakkale Savaşları için Eceabat'a geldiğinde bu evi karargah olarak kullanmıştı. Şimdi burası o günlerin anısına döşenmiş ve ziyarete açılmış.
Çanakkale kent merkezinde etnografik eşyalarla süslenmiş bir kahvede bir yorgunluk çayı içiyorum. Bundan sonraki planım Anadolu yakasındaki bazı mekanları gezmek. Bunlar Güzel Yalı'nın arkasındaki boğaza hakim tepelerde bulunan Mesudiye ve Turgut Reis bataryaları. Mesudiye ve Turgut Reis zırhlılarından sökülerek buralara monte edilen devasa toplar yerli ve yabancı ziyaretçiler tarafından ilgiyle geziliyor. Çanakkale-İzmir güzergahında kente 10 kilometre uzaklıkta bulunan Güzelyalı beldesinde Çanakkale Şehitleri Abidesi'nin tam karşısında güzel bir otelde kalıyorum. Burası Çanakkale'nin turizm bölgesi. Özellikle gün batımında her gün bir başka muhteşem manzarayla karşılaşıyorum. Çanakkale Boğazı'nın bu kadar güzel olacağını hiç beklemiyordum. Çanakkale, tarihi zenginliği yanında eşsiz bir tabiat güzelliğine de sahip. Kaz Dağları yılın her mevsiminde yemyeşil ormanlarla kaplı muhteşem bir yer. Her yanından gürül gürül sular akan bu dağların en güzel mekanı Ayazma olarak bilinen mesire yeri. Ezine Evciler Beldesi sınırlarında kalan Ayazma Şelalesi ve piknik alanında yaz mevsiminde serin suların, baharda yemyeşil kokan tabiatın ve çağlayan derelerin, kışın soba üzerinde közlenecek kestanelerin ve sonbaharda sararan muhteşem tabiatın keyfini çıkarabilirsiniz. Kaz Dağları'ndaki her köyü ayrı bir keyifle gezebilirsiniz. Burası ünlü Truva kentinin su kaynaklarının ve su kemerlerinin bulunduğu Kemerdere köyü. Yüksel Ergen tarafından koruma altına alınan ve ağaçlandırılan yörenin muhteşem bir manzarası var.
Çanakkale Kent Merkezi, Antik Kentler, Gelibolu Milli Parkı ve şehitliklere yaptığım gezinin sonuna geliyorum. Güzelyalı beldesinden ayrıldıktan sonra İzmir'e doğru yola çıkarken yol boyunca uğrayacağım birçok güzel belde var. Babakale, Asya kıtasının en batı ucu olarak kabul ediliyor. Osmanlı döneminde 1726 yılında Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın emriyle yaptırılmış. Çanakkale'nin en güzel beldelerinden birisi olan Asos Behramkale'ye doğru yol alırken birbirinden güzel taş evlerden oluşan köyler arasından geçiyorum. Milattan önce 2000 yılında kurulan Asos, Behramkale köyüyle iç içe geçmiş. Ünlü filozof Aristo burada evlenmiş ve 3 yıl burada dersler vermiş. Limanda bulunan yapılar orijinal taş mimarisine uygun olarak restore edilerek çok güzel turizm mekanları oluşturulmuş. Asos Antik Kenti'nin en önemli kalıntısı M.Ö. 530 yılında yapılan Athena Tapınağı. Ayakta kalan sütunların arasından Ege Denizi'nin muhteşem manzarasını ve çevreyi seyretmek büyük bir keyif veriyor. Burası son olarak konaklayacağım Yeşilyurt Köyü. Birkaç genç entelektüelin girişimleriyle bütün köy evleri restore edilmiş ve yapılan yeni mekanlarda yörenin taş mimarisine uygun olarak inşa edilmiş. İç ve dış turizm açısından büyük ilgi görüyor. Taş, ahşap ve ferforje karışımı romantik, muhteşem mekanlar oluşturulmuş.
Okul hayatım boyunca hep gezmeyi istediğim Çanakkale'yi gördüğüm için çok mutluyum. Yüz binlerce şehidimizin yattığı bu topraklarda bize verilen bu emanetin tarihiyle, tabiatıyla korunması, geleneklerimizin ve mimarimizin yaşatılması çok önemli. Tarihimizi, vatanımızı ve sahip olduğumuz güzellikleri iyi anlayabilmek için Çanakkale'yi herkesin bir kez görmesi gerek.